Bir kez daha.
İlk düdük çaldı. Zorlu mücadele başladı. Yürekten başarılar Kara Kartal'a. Tacı kullandı. Necip. Çok şık pas Olcay'dan. Motta bir orta içeri doğru korner. Oğuzhan. Olcay yakın direkte. Bir kafa ve gol! Gol, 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 gol! Mustafa Pektemek. Bir duran top, bir kafa ve gol! Bir kartal gibi yükseldi. Topu ağlara yolladı. Mustafa'nın gol. Maçta 13. dakikada geliyor bu gol sevgili seyirciler. Etkili bir orta. Kalabalık ceza sahası içinde hamle yapıyor. Kafayı vuruyor. Savunmaya da çarpan top ağlara gidiyor. Mustafa'nın attığı gol. Beşiktaşlı taraftarlar seviniyor. Bizler seviniyoruz. Necip. Bir orta şansı. Kalabalık içerisi. Orta. Bir kafa. Ve bu pozisyondan sonuç alamıyor Beşiktaş. Sağ kanat Ferhök bir orta. Arka tarafa oyun sürüyor. Atak tehlikeli olabilir. Tam zamanında Tolga. Bir orta içeri doğru. Son anda kafa vuruşunu yapamadı Götüyüz. Oğuzhan sol kanada verdi pası. Olcay gidiyor. İki arkadaşı içeride. Şimdi içeri doğru. Necip'in önüne son bir müdahale geldi Kongolo. Klasi savunma arkasına pas. Tefrede. Derin bir oh çektik. Kaleci Tolga. Kongolo'ya gelmeden bir müdahale. Bir de çalım. Bomboş alan buldu. Haydi ileride Kerim Frei. Ortada Mustafa var. Kerim Frei gidiyor. Önü boşaldı. Ceza sahası. Vurdu Tartus. Gol! Bir gol daha geldi. Sekti top savunmadan ve top ağlara gitti. Kerim Frei kendi sahasından aldı. Götürdü. Topu taşıdı. Vuruşunu yaptı. Boulahrouz'un ayağından top ağlara gitti. 2-0 oldu. Skor 2-0. De Kuip'te ayaktayız. De Kuip'te gol diye bağırıyoruz. İşte Beşiktaş skor 2-0. Boulahrouz topu kendi ağlarına gönderiyor. Skor 2-0 oluyor.
70. dakika. Kerim Frei bu vuruşu yaptı. Boulahrouz. Klasik koştu Ersan. Gören top. Bir orta daha içeri. Ceza sahası Tefrede vurdurmamak lazım, evet. Top dışarıda. Korner. Kale sahası özellikle çok kalabalık. Orta geldi. Kafa vuruşu, müthiş bir kurtarış. Bravo Tolga. Bu kalabalık arasında üst köşeye doğru çok başarılı reaksiyonla topu kornere çelmeyi başardı. Çok kalabalık içerisi, orta geldi. Tolga topu asfaltta dışarı çıkıyor. Bu tehlikede savuşturuldu. Sağ kanada bir pas daha gönderdiler. Ceza sahası içinde maçın hakemi penaltı noktasına gidiyor. Ve Motta'ya sarı kart çıktı. Manu burada yerde kaldı ve karar penaltı. Haydi Tolga. Tefrede geldi, vurdu. Gol. 2-1. Olsun, avantaj yine bizde. Ve maç sona eriyor sevgili seyirciler. Beşiktaş kazanıyor.